Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere bomba gibi bir kare ile yine sizlerle beraberiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz Can Yaman'ın yeni sevgilisi olan Leotta ile birlikte karesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Can Yaman İtalya'ya gitti ve İtalya'da iki teklif Can Yaman'a birden geldi ve Can Yaman İtalya teklifini kabul etti. Şimdi Can Yaman'ın makarna reklamı çekildi. Ondan sonra dizi reklamı çekilecek ve Can Yaman orada yeni bir aşka yelken açtı ve sevgilisi var arkadaşlar. Sizler de umarım beğenirsiniz. Sevgilisiyle ilk kez yeni bir fotosunu paylaştı Can Yaman. Herkes çok beğendi ve tehlikeli çift konusunu, yani tehlikeli çift yazarak yepyeni bir karesini paylaştı. Ben de sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşçakalın diyorum. Yepyeni videomuzda yepyeni haberlerle.